Merhaba arkadaşlar, SolidWorks ile birlikte tasarım eğitimimize devam ediyoruz. Bu kısımdaki son komutumuz olan sınır ile katı oluşturma komutunu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ön düzlemi seçelim arkadaşlar. Daha sonra burada bir çizime girelim ve bir tane dikdörtgen çizelim. Dikdörtgenimizi çizdik. Sonrasında ön düzlemi seçtim ve CTRL'ye bastım. Düzlemi öteledim arkadaşlar. 150 mm ötelemem yeterli. Ve bu düzlem içerisinde bir çizim yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde dik baktım. Bir tane daire çizeceğim arkadaşlar bunun içerisinde. Dairemi oluşturdum ve çıktım arkadaşlar. Artık buradaki düzlemi ne yapabilirim? Gizleyebilirim. Sonrasında yine sketch'i gizledik. Sketch'i açalım arkadaşlar. Şuradan, buradan düzlemi gizleyeceğiz. Evet. Şimdi bunlara dik kesen üst düzlemimiz var. Burada sketch'e girelim arkadaşlar. Sketch'e girdik. Dik bakalım şu şekilde. Ve bir tane spline çizeceğim arkadaşlar. Şöyle geldim, şöyle geldim. Şu şekilde bir spline oluşturdum. ESC'ye bastım, çıktım. Sonrasında diğer düzlemimiz olan sağ düzlem içerisinde bir çizim yapacağım arkadaşlar. Buradan sketch kısmına giriyorum. Şu şekilde dik bakıyorum arkadaşlar. Ve buradan spline'la bir çizim yapacağım. Şu kısımdan başlayalım. Şuradan şöyle ve şu şekilde şuraya geldik. ESC'ye bastık, çıktık ve sketch kısmından çıkıyoruz arkadaşlar. Baktığımızda bu şekilde bir yapımız var. Sonrasında sınır ile katı oluşturma komutuna tıkladık. Aynı extrude'da olduğu gibi arkadaşlar bakın bu kısmı seçtim. Daha sonra geldim dairemi seçtim. Bu geçişlere baktığımda herhangi bir aşırı derecede burulma olmadığını görüyoruz. Yön 2 kısmına geldiğimizde ise bu kez bizim diğer kılavuz çizgiler gibi bunları seçiyoruz arkadaşlar. Bakın ve ikinci çizgimizi de seçtik. Bu şekilde bir işlem yaptık. Şimdi baktığımızda burada yine yön vektörü ve herhangi bir yön vektörümüz yok şu an. Profile dik şu şekilde profile dik ve diğer kısımda da gelip profile dik dediğimizde bakın buradaki geçişlerle ilgili neler yapabiliyoruz? Ayarlamalar yapabilmemiz mümkün. Bir miktar bakın değiştiriyorum bu kısmı. Şöyle gelelim. Daha net olacak. Şuradan açımızı arttıralım. Bakın buradaki vektörlerle oynayabiliriz vesaire işlemler yapabiliriz. OK dedik, işlemimizi tamamladık. Eğer bunlar birer katı olsaydı katı kısımları da bu şekilde birleştirebilirdik. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Yine değişiklik yapacaksak düzenleme kısmına giriyoruz bakın arkadaşlar.
Loft komutundan, loft ile katı oluşturma komutundan ayrı olarak bakın burada her çizgiye ait bir tane neyimiz var arkadaşlar. Menümüz açılıyor. Burada menülerden işte profil yönledik, bu geçişleri ayarlamak için kısımları yapabilmemiz mümkün. Eğer ki kesitleriniz çok fazlaysa veya çizgileriniz şu şekilde kılavuz çizgileriniz çok fazlaysa sınır ile katı oluşturma komutunu kullanmak daha kolay olabilir. Çünkü çizgileri karıştırma gibi bir sıkıntı yaşamazsınız. Her çizginin ayrı bir şekilde pop-up menüsü bulunmakta görüldüğü üzere. OK diyoruz, işlemimizi tamamlıyoruz. Sınır ile katı oluşturma komutumuzu da gördük. Böylece burada ekstrüzyon, döndürerek, süpürerek, loft ile ve sınır ile katı oluşturma komutlarını görmüş olduk arkadaşlar. Ekstrüzyon ile kes kısmıyla devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.